Hayırsız evlada Yargıtay dur dedi. Verilen kararsa devrim niteliğinde.
Yargıtay'ın verdiği bu kararın çok önemli olduğu kanısındayım.
Anne babasını hastalık döneminde yalnız bırakan ve tüm ilişkilerini kesen evlatlar. Bu habere dikkat.
Dikkat! Çünkü Yargıtay üçüncü Hukuk Dairesi'nin vermiş olduğu karar aynı zamanda emsal niteliğinde.
Hakkımı istiyorum diyorsunuz.
Evet.
Anne babanız hasta olursa yaşlılıklarında bakar mısınız?
Tabii ki de bakarız.
Ve Yargıtay kararında ailesiyle tüm sosyal ilişkilerini kesen, anne ve babasını hastalık dönemlerinde yalnız bırakan evladın vasiyetnameyle mirastan çıkarılabileceğini hükmetti.
Öyle bir şey olmaz herhalde.
Olur ya da olmaz demeyin, olur oluyor da. Verilen karar her ne kadar radikal olsa da bir o kadar da hassas. Hal böyle olunca yorumlamak da bir o kadar güç.
Şimdi anne babasına bakmıyor mesela.
E bakmasa haklı.
Çocuklar da mecbur mu ona bakmaya? Kendine bakabiliyor mu? Ona da bakmak lazım.
Çok güzel bir şey. Bana bakmıyorsa, yani ben de bir şey bırakıyorsam, bırakabileceksem veyahut da güzel bir şey.
Her şey para demek değil. Ben para için bakmadım zaten aileme.
Yani bir çocuk yetişiyorsun, büyütüyorsun, sana bakmıyorsa bana göre yerindedir.
Bir şeyimiz yok. Ama nasıl olsa biz ölünce onlara kalacak. Yani nasıl miras bırakacak? Yok, şu anda bir şeyimiz yoksa.
Yargıtay verdiği bu kararda üç önemli şeyin altını çiziyor. Aslında aile kavramı açısından bunlar son derece önemli şeyler. Birincisi, anne veya babasını hastalık dönemlerinde yalnız bırakan deniyor. İkincisi, ailesiyle tüm ilişkilerini kesen deniyor. Üçüncüsü, aile bağlarının ağır bir şekilde zedelenmesi, zedelenmesi, zedelenmesi deniyor. Böyle bir durumda miras bırakan eğer bunu istiyorsa, bu durumda eğer büyük bir üzüntü duyuyorsa ve gerçekten de o kişinin miras payı almasını istemiyorsa, bu durumda o kişinin miras hakkını kaldırabiliyor.
Peki halkımız Yargıtay'ın vermiş olduğu bu karar hakkında ne düşünüyor?
Bakmalılar ama bunu insani vicdanen yapmalılar yani hani zorunlu olduğu için değil de.
Bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bilmiyorum. <laughs> Anneye bakmıyorsa babaya bakmasa miras da almaz.
Ya öyle bir şey olmaz herhalde. <laughs> Niye öyle bir şey olsun ki?
Çekişmeli karara Yargıtay son noktayı koysa da tartışmaların son bulmayacağı aşikar. Peki ya hukukçular karara nasıl bakıyor?
İki durumda çocuğunun miras payını kaldırabiliyor, iptal edebiliyor. Bunlardan nedir bu? Birincisi, miras bırakan ve yakınlarına, bakın yakınlarına çok önemli bir şey, ağır bir suç işlenmesi. Diğeri de aile hukukundan doğan yükümlülüklerin önemli ölçüde yerine getirilmemesi.